Elif dur. Dur. Sakin ol, dur. Elif dur.
Bırak, bırak, bırak.
Elif sakin ol. Sakin ol. Sakin ol.
Bırak, bırak bak ne olur bırak. Duman ne olur bak paraları da aldınız, bırakın da öldürmeyin beni. Ne istiyorsunuz benden?
Elif seni öldürmek istesem çoktan gömmüştüm buraya. Korkma. Korkma, sana zarar vermeyeceğim. Yardım edeceğim.
Ne bu? Bu hastalıklı bir oyun mu? Nasıl güvenecekmişim ben sana?
Elif başka şansın yok. Seni ben öldürmeyeceğim. Ama buralarda dolaşmaya devam edersen Tansel de sonunda öldürecek seni. Elif, iyi misin? İyi misin? Elif, özgürsün, istersen git. Ama söylediklerimi kafana iyi yaz. Beni dinlemezsen gireceğin yollar eninde sonunda buraya çıkacak Elif. Dene gör. Sen bilirsin.
Nasıl yardım edecekmişsin bana?
Aç. 200 bin euro var orada. Tansel'in senden çaldığı paralardan arakladım. Bir çanta senin, bir çanta benim. İçinde sahte pasaport ve kimlik de var. Sahilde seni bir balıkçı teknesi bekliyor. Yunan adalarına bırakacak. Sonra başın çaresine bakacaksın.
İyi de niye iyilik yapıyorsun bana? Daha doğrusu niye Tansel'e kötülük yapıyorsun? Sen onun en güvendiği adam değil misin?
Ben de öyle sanıyordum. Ta ki o gece yaralı halde beni orada bırakıp arkasına bile bakmadan gidene kadar.
Anladım.
Anlayamazsın. Ben yıllarca Tansel ne istediyse onu yaptım. Sorgusuz sualsiz. Hiçbir faydasını görmedim. Hayatımda ilk defa içimden gelen bir şey yapıyorum. Umarım faydasını görürüm. Geliyor musun?
Ah. Duman. Senden son bir iyilik isteyebilir miyim?